Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Öncelikle BIST yüzün Cuma gününü yüzde birin altında bir kapanış e, kayıpla kapandığını ifade ederek başlayayım. yüz on dört bin sekiz yüz civarında bir kapanış söz konusu oldu. E, yüz on iki bin yedi yüzlere sekiz yüzlere kadar da bir sarkma meydana geldi. Kapanışın son üç saatinde yeşil e, güçlü bir tepki oldu ve bir W B hareketini yaptığı görülüyor. Şimdi öncelikle şunu hatırlatmak isterim. Burada yaptığım paylaşımlar tamamen bir eğitim amaçlı çalışmadır. Asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Grafik bize ne diyor, ne gösteriyor onu anlatmaya, onu ifade etmeye çalışacağım. Birincisi bu grafikler aramıza yeni katılan arkadaşlar için şu trend çizgileri özellikle karışık gelebilir. Bunun mantığını şöyle anlatayım. Bazen arkadaşlara eleştirel yaklaşıp bu kadar, elbette ki bu kadar trend çizgisi varken birinden birinden döner diye söyleyerek yorum yapıyorlar. Ama aslında işin özü şu. Buradaki trend çizgisini ben buradayken attım. Yani şöyle söyleyelim. Şuradaki trend çizgisini, şu trend çizgisini şurada işlem görüyorken attım ve o onu hiç silmedim. E, o vaziyette de orada kaldı. Buradaki trend e, hareketini takip ettikten sonra e, buradaki kalmasının amacı ve şuradaki ka-, e, trendin, düşüş trendinin bulunmasının sebebi muhtemel dönüş hareketlerindeki hedef noktayı belirlemek adına ki e, hatırlarsanız gerek burada, gerek burada, gerek burada, hatta buralarda yaptığım, yaptığımız yorumlarda e, dönüş hareketinin, muhtemel dönüş hareketinin seviyesinin yüz on dört bin, yüz on üç bin yedi yüz olduğunu e, ifade etmiştik. yüz on dört bin, yüz on üç bin yedi yüz. Özellikle süper trend, günlükte süper trendin olduğu yerde orası. Bir kez göstereyim orayı. Günlükte de bakın şu kısımlar. Bu da yine aşağıdan gelen trendler. Her seferinde çizmek yerine ta aşağılardan beri çizilen trendi takip ediyor. Zaten yükseliş trendi bozulduğunda bu trendlerin kırılması söz konusu olur. O yüzden muhtemel destek noktaları trendlerin olduğu yer oluyor. Şimdi burada destek noktasının işte yüz on üç bin yedi yüz lira oldu ama ki altına sarktı. Altına sarkmış olsa da yukarıya doğru bir atak yaptığı görülüyor. Şimdi en sonki yorumumuzda şunu ifade etmiştik. Bakın aşağıda bir fitil bıraktı günlük harekette. Sonra güçlü bir tepki verdi ve kapanış güçlü oldu. Şunu söylemiştim. Daha sonraki günlerde, günlük fitil olduğu için bu daha sonraki günlerde gelecek olan muhtemel tepkilerden sonra şu fitilin bırakmış olduğu yere bir şekilde endeks geliyor. Bir kez daha kontrol ediyor diye. Ama mesela geçmiş hareketine, Cuma günü geçmiş hareketlerine çok dikkat edip kontrol edememiştik.
Şöyle gösterelim. Bakın şurada bir fitil var. Ciddi bir tepki var ama bu bir düşüş trendiydi. Sonra o tepkiden sonra düşüş, bir daha yükseliş ve ondan sonra oraya yakın bir noktadan dönüş var. Onun gibi de başka fitil bıraktığı hareketler çok yok. Veya şurada tersten var. Yukarıdan aşağı bakın bir hareket yapmış. Ondan sonra yukarı doğru tekrar dönmüş. Genelde fitiller, genelde fitiller arkadaşlar kontrol ediliyor sonradan. Yani o bölge tekrar değerlendiriliyor. Ama cuma günü tabii farklı bir, yani saat içerisinde bir kontrol söz konusu oldu. Onu da yine belirteyim. O da gözümüzden kaçmış değil. Yani önce mesela bakın şurada bir boşluklu açılış oldu. Sonra tepki verdi. Sonra ikinci bir o bölge kontrol edildi. Yeterince işlem yapıldı ve yukarıya doğru atak yaptı. Yani artık bu hareketin, bu atağın belli bir süre şu saatlik ortalamayı zorlayacak kadar belli bir süre devam etmesi beklenir. Çünkü trend desteğinin de zaten hemen kırılmasını beklemedik işin doğrusu. Trend desteğinden güç aldı. Bu bir anlamda onay niteliği taşıyor. Şimdi günlükte hatırlarsanız bu geçen haftaki yapmış olduğum yorumlarda şunu belirtmiştim. Aynen bundan yaklaşık işte pazartesi salı günkü dört beş video geriye gittiğinizde kanalın şunu ifade etmiştik. Bakın hareketler şuna benzer, haftalıkta çizmiştim. Şuna benzer, şu, şu bölgeyi çizmişti. Buna benzer bir hareketin muhtemel olduğu ve e, tekrar yukarıya doğru bir yönelimin söz konusu olabileceğini ifade etmiştik. Dışarıdan da ses geliyor. Özellikle şöyle ifade edelim. Bakın şöyle. Hatırlarsanız buradaki hareketin var olduğunu ama burada böyle bir hareketin e, olmadığını söyledik. Yani şu hareket yeterli olmayabilir dedik. Derin bir e, düzeltmeye işaret edebilir diye bir e, yapmıştık. Tabii bu ne şekilde döner? Daha aşağıları yoklanır mı? Ki bir e, hareket daha şık durabilir. Trendin kırılması esnasında eğer trend kırılırsa diye söylüyorum bunu. Yani yukarı hedefler, orta vadede yukarı hedefler bitmiş değil. Onu belirteyim. Ama bu daha işte haftalıkta bir zayıf kapanış söz konusu oldu şu kısımda. Yukarılarda gene yoklanacak yerlerin de olması muhtemel. Ki tepki de zaten onu gösteriyor. Trend hemen kırılmaz. Böyle güçlü trendler. Tekrar trendin içerisinde kalıp yukarıya doğru hamleler yapacaktır. Terste kalmamak adına saatlik ve dört saatlik takip etmenin faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve trend çizgilerine de riayet etmenin, rakamlara riayet etmenin normalde şu hareketi şu kısımda tamamlaması gerektiğini düşünüyorum. Ortalamaları kıracak şekilde.
Yani çok kısa vade bakmayacak olursak buralarda güç toplayıp yukarıya doğru bir hamle daha yapması muhtemel bir senaryo çizilebilir önümüzdeki hafta için. Yani önümüzdeki hafta nispeten zikzaklı yatay bir piyasa bekliyorum ben. Yani öyle sert bir satış işin doğrusu beklemiyorum. Buna benzer bir hareketin muhtemel olmasını bekliyorum. Yani şuradaki yapıya benzer bir yapının olması gerektiğini düşünüyorum. Endeksi tekrar haftalık baktığımızda benim genel olarak beklentimin, hatırlarsanız yine daha önceki videolarda söylemiştim, şu yapının oluşması gerektiğini düşünmüştüm. Yani bunu ifade etmeye çalışmıştım. Burada ki yapıya benzer bir yapının orta vadeli bakacak olursak buradaki yapıya benzer bir yapının oluşumu söz konusu olabilir. Bu açıdan şu formasyona benzer bir formasyon karşımıza çıkabilir. Orta uzun vade için konuşalım. Şöyle düşünün. Yani zikzaklı bir e, hareket. E, endeksin şu hareketinin de bir tepkisel hareket, bir de düzeltme diye görünüyor ama bir tepkisel hareket midir ki? Burada kalırsa tepkisel hareket olarak kalıyor, sınırlı kalıyor. Tam hedefini de trend mantığı gereği şuradaki işlemlerin düşük olduğu tam hedefini de zaten yüz yirmi binde buldu. yüz yirmi bine uzun zamandır ifade ediyorduk ki yüz yirmi binden hafta içi uyarı mahiyetinde bir video çekmiş. Onu belirtmiştik. Yani yüz yirmi binin hedef olduğu ve yüz yirmi binden dönüş yapmasının muhtemel olacağı ile ilgili yorumlarımızı iletmiştik ki tam da şu süper trendin olduğu kısımdan döndü. Şimdi süper trendin bakın şu kısma kadar gelecek olan hareketleri tepki olarak bakmak lazım. Bakın daha önce oraya değdiğinde ne oluyor? Orayı kırıyor gibi yapıp sonra geri geliyor. Burada da bakın benzer bir hareket oluyor. Bu bize tabii ki endeksin hareketleri, geçmiş hareketleri günümüze ışık tutuyor. Bunun anlamı şu: süper trende kadar gelebilecek bir e, tepki hareketini, yani şuraya kadar gelebilecek bir tepki hareketini zikzaklı da olsa bekliyorum ben. Ondan sonraki süreçte ise bir ara düzeltme şeklinde az önce çizdiğim düzel hareketlere benzer, yani yatayda bir hareket bekliyorum işin doğrusu. Ondan sonraki süreçte şu bölge tamamlandıktan sonra endeks yönünü e, tayin edecektir. E, ama az önce orta vade çizdiğim senaryoları da dikkate alarak e, kendi işte düşüncelerinizi, analizlerinizi yaparak yönünüzü tayin edebilirsiniz. Genel anlamda onu söyleyeyim. Şimdi göstergeler zaten uzun zamandır negatif uyumsuzluklar vardı. Onu ifade etmiştik şu bölgede. O negatif uyumsuzluklar da bir anlamda işte karşılığında bulmuş oldu. Yani bir rahatlama söz konusu oldu. Şimdi göstergeleri yumuşatmaya, düzeltmeye çalışıyorlar. Önümüzdeki hafta tabii yine dikkatli bir olmamız gereken bir hafta oldu. Ama şuradaki sert hareket biraz endeksin ben rahatlattığını düşünüyorum.
Bundan sonraki süreçte işte zikzaklı şu kanallar içerisinde hareket eden, yani aşağıda yüz on üç bin, bu haftada gene şu bölge önemli. yüz on sekiz bin, daha da sınırlı bir marj düşünecek olursak yüz on üç, yüz on altı bin. Ama muhtemeldir ki yani şuraya kadar aynı dediğimiz gibi trend mantığı gereği yüz on sekiz bine kadar, şuradan hızlı akım noktasına kadar endeksin orta vadede, yani hemen bir günlük değil orta vadede böyle zikzaklı bir hedef belirlemesinin muhtemel olması söz konusu olabilir. Şu bölgeyi tamamlama adına. Bakın tam şurayı tamamlama adına. Ondan sonra da zaten omuz baş omuz mu diye bizi tereddüte düşüreceklerdir diye tahmin ediyorum. E, tabii önümüzdeki süreçte de ne olup ne biteceğini göreceğiz. En, e, S and P'ye bakayım. En son S and P'de pozitif olduğumu söylemiştim. Hemen hızlıca oraya bakalım ve bu hafta fazla videoyu da e, evet uzun tutmadan videomuzu tam şuradan analiz yapmıştım, hatırlarsınız. Bu trendin kırılmasının görünümün al yapısı olduğunu ifade etmiş, e, ifade etmiştik ve hakikaten de al yapısı dediğimiz tam şuradaydı. Dün söylediğimizde, analiz yaptığımızda şu trendi kıracağından e, e, tahmin ettiğimi aktarmıştım. Çünkü yapı pozitife döndü ve orayı da güçlü bir şekilde kırmış. E, eğer bir anormal haber gelmezse bizim piyasamıza da bu e, görüntü olumlu yansıyacaktır. Şuradaki bölge kadar bir e, çıkış hareketini beklemek formasyon gereği muhtemel. E, onu söyleyelim. Şöyle bir kez daha şuraya bakacak olursak S and P'de evet. E, yani şuradaki trend noktası daha önce de söylemiştim zaten. O bölge hedeflenebilir diye. E, şu bölge e, ikili tepe hareketi mi yapacak? Orayı kırıp yukarı mı atacak ki orayı kırarsalar o zaman hareket çok daha sertleşecektir. Ama ikili tepe görüntüsü de verip e, çünkü muhtemel hareketin muhtemel hedef yeri yüzde yüz W hareketi şeklinde oldu. Hedef yeri burası olacak. E, şey, Cuma günkü kapanış güçlü görünüyor çünkü. Ve şu trendin üstünde de kaldı. Burada da bir, bir üçgen yapıp onun hareketine e, edecektir diye e, düşünüyorum. Terste kalmamak için tabii ki saatlik izleyip yakından e, izleyip e, karar vermek gerekir. Genel anlamda e, işte durum bu. Yani S and P'de e, durum pozitif. Bizde işte e, haftalık satışlı bir kapanış oldu. Ama bu hafta ben daha stabil, daha durağan, işte çok da aşırı satışların olmayacağı, negatif bir haber gelmedikçe diyelim. Yani yatay bir piyasa bekliyorum. Perşembe ve Cuma günkü hareketin konsolidasyonunu, bir dur-, durulmasının görüleceğini tahmin ediyorum. Yani benim genel öngörüm bu hafta ile ilgili o, yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeceğim şey bu. Yani bu hafta ben çok böyle problem olduğunu düşünmüyorum.